Evet, Beşiktaş ilçesi için bu otuz bir Mart'taki seçimlerde e, Ali Nasuh Mahruki bağımsız belediye başkan adayı. Neden Ali Nasuh Mahruki'ye oy vermemiz lazım? Çünkü eğer İstanbul'un e, beklediği deprem tehlikesine İstanbul'u hazırlamak istiyorsak Ali Nasuh Mahruki'ye ihtiyacımız var. Afet yönetiminden anlayan, e, yöneticilikten anlayan, örgütçülükten anlayan, insanları örgütleyebilecek, halkla birlikte çalışabilecek ve Beşiktaş'ı Beşiktaş yapacak, deprem güvenli yapılaşmaya, doğayla barışık, halkla barışık, insan odaklı ve gençlere, çocuklara güzel bir gelecek bırakmak için Ali Nasuh Mahruki'yi desteklememiz lazım. Ben jeofizik mühendisiyim. E, TMMOB Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptım sekiz sene. Ali Nasuh Mahruki gönüllü olarak benimle Türkiye'nin her tarafında seminerler vermeye gelmiştir. Toplantılara katılmıştır ve insanları bilgilendirmek için elinden geleni yapmıştır ve yapmaya da devam etmektedir. Beşiktaş Belediye Başkanlığı'na en çok o yakışacağını düşünüyorum. O yüzden de ben Ali Nasuh Mahruki'yi destekliyorum.